Ne kadar döküldüğünü.
Ya baba zaten yaptığı işi. Ben dedim buna bu kadar bak.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Başkan nasılsın?
Aşağısı nerede abi?
Devam ediyor köye kadar burası. Daha buradan çekebilirsiniz daha iyi.
Çek bakayım. Birkaç tane çek. Bu tasarruf çeksen bak güzel abi.
İyi mi Hasan? Ha? İyi mi? Bir tane.
Yazın biliyorsunuz hasatı gelen bahçeleri, tarlalarımızı geziyoruz. Bugün de Kayapınar Mahallesi'nde elma bahçesindeyiz. Bu gördüğünüz elmanın cinsi Kripson cinsi. Tabi bu arada bundan 10 gün önce bir fırtına oldu. O fırtınada özellikle Kayapınar Mahallemizde ve Kıran Mahallemizde büyük bir hasara da sebep oldu. Siz zaten çekim yapıyorsunuz. Burada gördükleriniz yine burası o kadar dökülmedi yani daha başka armut bahçeleri var. Yine elmalar çok döküldü. Çuvallara doldurulmuş olarak görmüş olduğunuz elmalar da aramaya, işte meyve suyu fabrikalarına gidiyor. Maşallah ne kadar güzel dökülmesine rağmen bereketli topraklarda yaşıyoruz. İşte bunun hasadı devam ediyor. Diğer köylerimizde de devam ediyor. Biz bugün buraya geldik ama İnegöl'ümüzün birçok yerinde elma, armut hasatı devam ediyor. Rekolteyi tespit edemiyoruz ama bizde hatırı sayılı derecede elma ve armut yetiştiriciliği olduğunu biliyorsunuz. Zaten 140 bin dekar meyvecilik var sadece İnegöl'ümüzde. Bu sene meyve de iyi.
Geçmiş son 2-3 yıla bakarak çiftçinin yani nispeten para kazandırdığını söylüyor. Şu anda toplanan elmaları soğuk hava deposuna teslim 2300 liraya, yani tonu 2300 liraya teslim ediliyor. Tabii ki bununla ilgili çiftçimiz de var burada. Ona da birkaç soru sorabilirsiniz. Hasatımız devam ediyor. Kimisi dalından satıyor, kimisi soğuk hava deposuna koyup bekletiyor. Tabii durumu olan satmadan soğuk hava deposunda bekletirse daha fazla para kazanma şansına da sahip oluyor veya daha bir düşüş de olabiliyor. Bilemiyorsunuz. Onun için yani herkes o anki maddi durumuna göre davranıyor.
Hasattan memnunuz. Fiyatlar da iyi. Yanlıştır, rüzgar biraz hırpaladı çok. Bundan başka bir şeyimiz yok.
Ne kadar bekliyorsunuz bu yıl hasat?
Burası 20 dönüm, 30 ton falan bekliyoruz.
Geçen seneyle bu seneyi kıyaslarsak,
Daha iyi bu sene. Bu sene daha iyi fiyatlar.
yani bu sene beklentilerinizi karşılayacak.
İnşallah.